Ne yapıyoruz bugün?
Bugün çok heyecanlı.
<laughs> Gerçekten çok heyecanlıyız gençler bu arada.
Gerçekten ama. Ve açmadık da. Hiç açmadık yani.
Ha, doğal diyorsun. Girişi doğal yapıyoruz yani.
Çok doğal. Ben girdim şu an. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, yeni bir Lego videosuyla karşınızdayız. Başlıktan da görmüşsünüzdür. Bugün Lego'nun Lego Technic serisinden Porsche modelini yapacağız. 1600 parça civarında. Yaklaşık 1300-1400 lira. Çok heyecanlıyız. Paketini bile açmadık. Çünkü Trendyol'dan aldık. Trendyol'dan gelirken birazcık ezilmişti kutu. Ben de riske atmak istemedim. Şimdi sizlerle beraber açacağız burada bugün bunu. 42.096. Ve açılmış gördüğünüz gibi. İyi ki saklamışım ve videoyu çekmişim yani en azından kanıt olacak.
Delili.
Bildiğin bantlarla yapıştırmışlar böyle. Yani bunu iade mi etmeli yoksa içini açıp kontrol mü etmeli?
Kontrol etmeli. Eğer paketlerinde sorun yoksa yaparız.
Hadi bakalım. Stickerlar ve kitabı.
Bitti. Bitti böyle.
Bayağı bir paket var, sağlam gibi duruyor. Bakalım şimdi başlayacağız ama paketlerin üzerine numaraları yok yani. Ve Porsche tebrikler, anlaşıldı. Bu muhteşem Lego Technic Porsche 911 RSR model araba setiyle dünyanın lider otomobil üreticilerinden birinin yenilikçi mühendisliğini ve tasarımını keşfet. Bayağı burada açıklamışlar. PDF talimatlar diyor. PDF olarak buradan da görüntüleyebiliyoruz anladığım kadarıyla. Ve bu videoyla patlıyor kanal gençler. Patlatıyoruz. 1 milyon.
2 milyon.
Kaç izlenecek? 200 falan.
Hayır canım ha.
Şimdi gençler biz puzzle'a başladık. Ama bazı paketlerden birkaç parçayı aldık. Onu açtık. Öbürünü açtık derken birazcık dağıldık. Ondan sonra videoyu durdurduk. Böyle bütün parçaları çıkartıp şu an masanın üzerine koyduk. Şimdi masanın üzerine göstereceğim. Kesinlikle bu kadar büyük bir set yaparken sizin de böyle bir organizasyon yapmanız şart. Yoksa başka türlü işin içinden çıkılmaz yani.
Ya da Lego'ya sesleniyorum. Lütfen <laughs> sayılarla paketlesin.
Değil mi? Evet. Diğerlerine çok iyiydi. Bu birazcık işi zorlaştıracak gibi. Şimdi gösteriyorum. Şöyle bir olaya geldi. Bütün parçaları tek tek bu şekilde ayırdık. Ancak böyle işin içinden çıkabileceğiz diye düşündük. Çünkü başka türlü olmayacak bu iş. Buralara kaseleri koyduk. Gördün mü? Bu tarafta da muhtemelen en dıştaki olacak parçalar ve lastikler ve jantları var. Ve amortisörler. Çok değişik parçalar var bu sefer. Ve ilk parça gençler.
Başlamak bitirmenin yarısıdır.
Aynen. Bu tarz parçalar zaten bir önceki yaptığımız Lego Technic arabada vardı.
Tam bir süspansiyon sistemi şu an tamamlandı aslında.
Bakayım.
Bak bak. Çok güzel hissiyat.
Evet, bayağı sağlam.
Şurası tekerleklerin dönüşünü sağlayan sistem. Buradan crank milinden geliyor bu olay. Dairesel hareketi dikey harekete çeviriyor. Ve 3 aşağı 5 yukarı boyutu bu şekilde olacak gençler, gördüğünüz gibi. Şu an şasiyi ve lastiklerin olduğu bölümleri tamamlamış bulunuyoruz. Bir kahve mi yapsak ya?
Evet.
Ben acaba çok hızlı bir tane kahve mi yapsam?
Evet sevgilim.
Ama çok hızlı.
Çok hızlı kahve. Çok hızlı geldi kahveler.
Ve gençler kahvelerimizi de koyduk. Sete devam ediyoruz. Şu an 50. sayfadayız. 290 sayfa var.
Biraz daha. <laughs>
Motor silindirlerini bile düşünmüşler. Bu motor, bunların da silindirler. O 3 tanesi bu aradaki deliklere girecek gençler. Harika bir olay. Ve motorun harikalığı. <laughs> Gördüğünüz gibi yerine koyduk motorunu da. Ve arkadaşlar Gözde'nin pili bitti. Yengeniz şu an uyuyor. Ama ben gecenin ilerleyen saatlerinde bu cihazı tamamlamayı hedefliyorum. İnşallah sabaha size güzelce bütün detaylı bir şekilde videosunu çekip atabilirim diye düşünüyorum. Hadi bakalım devam edelim. İşimiz çok. <laughs> Buranın süspansiyon sistemi de tamam. Ve gençler günaydın. Hava çok güzel. Biz dışarı çıkamıyoruz. Onun yerine Lego yapacağız. En son şu şekilde bırakmıştım dün. Tüm malzemeler olduğu yerinde duruyor. Cihazımız da bu şekilde. Şimdi başlıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi gençler ön tarafını yapıyoruz. Buradan muhtemelen ön tampon yapılacak. Bu ne abi? <laughs> Baksana şu boyuta bakar mısın?
Kamyon, kamyon, tır. <laughs>
Yani 50 santim falan var yani rahat. Ve gençler bayağı büyüdü. Buraya bir takım stickerlarını yapıştırdık. Burada motor kısım var. Daha önceden söylemeyi unutmuştum. Şasi bayağı tamamlandı. Şöyle yandan da bir gösteriyorum size. Bakalım neler çıkacak. Ve kapıyı da tamamladık gençler. Kapı da tamam. Farlarımız da bitti. İki kapıyı da tamamladık. Dikiz aynası. Kapı kulübü da burada. Burası da muhtemelen artık maksimum uzunluğu olacak. Artık kadrajı full açtım yani görün diye.
Her seferinde maksimum diyoruz ve daha fazla büyüyor.
Daha fazla büyüyor. Muhtemelen burası da sonudur diye düşünüyoruz ama muhtemelen burası da büyüyebilir. Bebeğim onu sen tak ya.
Hazır mıyız?
Hazırım.
Bravo, bravo. Incredible.
Wow. Güzel oldu gerçekten.
Bayağı şahane ya ön tarafı da. Michelin tekerlek Mobile One. Bu da yağ galiba. Bir koca gün bitti ama Lego hala bitmedi.
Bitmedi.
<laughs> Hava kararıyor. Ama gördüğünüz gibi hala cihazımız bitmedi. Bayağı da büyük oldu. Yani tahminimizin çok üstüne bir büyüklüğü var. Şu an en son bordo panelini taktık burada gördüğünüz gibi. Artık üstünü yapacağız muhtemelen. En sona tekerleklerini takıp bitireceğiz. İnşallah.
İnşallah.
Arka tamponu da tamamladık gençler. Şimdi takıyoruz. Ön tarafı da tamamladık. İçine farlarımızı koyduk. Ön kapı tamamlandı. Şu kısmı tamamladık. Kırmızı bölümü. Şimdi de arkasını tamamladık. Sadece üst kısmı kaldı. Ve arkadaşlar üst tarafını da taktık. Gördüğünüz gibi tavanı da artık tamamlandı. Şöyle yandan da gösterelim size. Sadece tekerlekleri ve birkaç tane burada bu üst tarafın bağlanacağı şeyler kaldı. Şuralardan geçecek bir şeyler var muhtemelen. Şurası da arkaya iniyor. Ve harika bir cihaz oldu.
Yes.
Devamını bitirelim mi bebeğim?
Haydi bitirelim.
Altı da bu şekilde. Bayağı böyle bir şasisi var. Sağlam bir şekilde duruyor. Şuradaki parçalarını bile düşünmüşler.
Hep son noktaları ben koyuyorum.
Aynen. Evde son sözü hep ben söylerim.
Ne dersin?
Peki sevgilim.
Haberi. <laughs>
Evet. Gördüğünüz gibi gençler bunları takıyoruz ve muhtemelen artık bitiyor. Haydi bakalım. Hop, süspansiyon sistemi ve buradan tekerlekleri çevirdiğim zaman aslında içeride direksiyondan da yönlendirilebiliyor. Yani direksiyondan oynatabiliyorum. Ve büyük an. Ve büyük an.
Son noktayı gerçekten <laughs> koyuyorum. Ve bitti. Yaşasın. Resmen mesai harcadık yani. 2 gün.
<laughs> Cihaz çılgın. Bebeğim, son sözlerini alabilir miyiz?
Bayağı büyük oldu ya. Acayip büyük yani. Vallahi çok yorulduk ama değdi. Çok güzel oldu gerçekten.
Bir şey diyeceğim. Diğeriyle kıyaslayalım mı bir?
Diğeriyle kıyaslayalım. Bizim için diğeri büyüktü sanki, değil mi? <laughs> Şimdi bir yanına koyalım.
<laughs> Abi.
<laughs>
<laughs> Bakar mısın ya? Resmen öbür taraftaki cüce. Ama o da elektrikli tabii, gidiyor.
Evet, yani bunu sürebiliyor olmak da güzel, keyifli.
Hani. Ama Porsche'umuz ileride olunca kendimiz süreriz.
O zaman süreceğim. Bol bol kaza yaparım artık. <laughs>
Arkada spoiler kısmı. Burada bir şekilde antenleri var. Arka kısmı da bayağı efsane gençler gördüğünüz gibi. Burada herhangi bir cam yok. Cam kısımları boş.
<laughs> Şu an çok sevinçliyim bak. Sevinçten ne yapmak istiyorum biliyor musun?
Ay, gerçekten zafer.
Yapıyorum lan.
Yapmazsan olmaz. Düşme.
<laughs> Evet, göster bakalım.
Yatıyorum şu an.
Göster. Göster canavarı.
Ta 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 ta.
Canavarı göster. <laughs>
Gerçekten 2 günlük bir işti. Ama çok güzel oldu.
Bayağı güzel oldu.
Tekerlekler kocaman.
Aynen. Ve arkadaşlar epik bir B-roll yapmadan önce söylemek istediğim bir takım şeyler var. Şu an Türkiye YouTube'da Lego ile ilgili içerik üreten sadece benim bildiğim Lemur var. Mendebur Lemur. Bir de bizim kanalımız var. Eğer ki bu tarz içeriklerin daha üretilmesini istiyorsanız, daha farklı Lego çeşitleri görmek istiyorsanız, daha büyükleri de olabilir, daha farklı serilerden de olabilir. O zaman aşağıdan yorumlara mutlaka yorum bırakın. Eğer ki arkadaşlar bu emeği ve bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan bir tane like tuşuna basmayı da unutmayın. Şu an elimizde bu set var. Bunu yaptık. Lego Technic setimiz vardı. Şöyle küçük bir tane. Bir tane de <laughs> geliyor.
Geliyor.
İşte bu. Bu setimiz var. Bu seti de gördüğünüz gibi ileriki videolarımızda yapacağız. Bu da bir tane Bigfoot 4x4 Jeep. Bunun birkaç tane ekstra özelliği var. Böyle engebeli yerlerde gidebiliyor falan. Yine Lego Technic serisi. Umarım arkadaşlar bu tarz içerikleri daha üretmeye devam edebilirim. Sizin sayenizde oluyor bunlar. Eğer ki bu içerikleri arkadaşlarınızla veya bu tarz şeylerle ilgili olan kişilerle paylaşırsanız kanala katkısı çok büyük. Çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkürler. O zaman bitirelim mi?
Teşekkür ederiz. Bitirelim. Evet.
Hazır mısın?
Hazır.
Epik müziği gireyim mi?
Bir.
Giriyoruz. <laughs>
Bir. <laughs>
Görüşürüz gençler. Kendinize iyi bakın.
Sakın. Vallahi seni döverim.